Bugünkü parfümümüz Penhaligon's The Blazing Mr. Sam. Bu parfüm aslında koleksiyonumda yıllardır olan bir parfüm. Ama bu parfüm videosunu bir şekilde çekemedim. Çünkü karışık duygular içerisindeyim. Yani daha doğrusu kelimelerimi lafa dökemiyorum. Her türlü parfümü size koklarım, bir gün sonra onun videosunu çekerim. Notalar umurumda değil. Ama bu parfümde başkayım. Çünkü bu parfüm profili itibariyle çok centilmen ilerlese de aslında içinde tam bir aygırı barındırıyor. Evet. Bir seks aygırını barındırıyor. Bir canavarı barındırıyor. Bir şerefsizi barındırıyor iyi anlamda. İyi anlamda. Yani küfür isteyen bir tarafı da var ama bunu iki karakter halinde yapıyor. Yani sabahları çok saygın bir iş adamı iken, belki 50-60 kişiye istihdam sağlıyorken, belki milyonlarca taraftarı olan bir kulübün başkanı gibi saygı görüyorken, sanki gece içinden bir hayvan çıkıyor iyi anlamda. Bir seks hayvanı. Bir canavar gerçekten. Hani ortama girdiğinde, bak ortama girdiğinde diğer erkeklerin şansı yok. Öyle bir hava veriyor. Sevmeyen bunun arkasından söver. Der ki bu adam bilmem nenin bilmem nesi. Ama aslında iyi biridir. Evet, özgüvenli olduğu için çevredeki bazı eziklere itici gelebilir. Ama o adamın karakteri bu. Bu adam oynamıyor. Bu adam bu. Bu adam çok başarılı ama aynı zamanda da bir sosyal bir hayvanın parfümü. Nefis. Ben çok beğeniyorum bu parfümü. Şimdi bu parfümün notalarından biraz bahsedelim. Açtım notaları. Şimdi açılışında diyor ki kakule ve tarçın geliyor ki hissediyorsunuz. Bu bir kakule, tarçın, baharat ve tobacco parfümü. En çok gelen parfüm notaları. Tarçının dozu çok iyi. Ben çok tarçınlı parfümleri sevmem. Evet, net bir şekilde alıyorsunuz ama dozu iyi ayarlanmış kakule ile birlikte içinize çektiğinizde evet sıcak ama bir ferahlık veren sıcaklığı var. O sıcaklığı hissediyorsunuz. Daha sonra safran ve kimyon gibi zor notalar devreye giriyor ortalarda. Ama ona rağmen harika bir kombinasyon. Asla burun yakmıyor. İnanılmaz burun yakma potansiyeline sahip bir koku nota dağılımına sahipken bu kalitesiyle onun üzerinden geliyor. Daha sonra da işte zaten ana rolü kazanacak olan tobacco devreye giriyor falan fıstık. Genel hatlarıyla böyle bir parfüm yani. Ne çok tatlı ne çok baharatlı.
İç ferahlatan ama aynı zamanda çok sıcak bir parfüm. Performansı maalesef üzücü. Bakın bu parfümün performansı çok iyi olsa bu piyasada parfüm bırakmaz. Ama inanılmaz kötü de değil. Şimdi asıl soru bu parfümü nerede sıkacağınız. Mesela bu parfümü spesifik bir alan, örneğin date'de, randevuda sıkın demem. Sabah işe giderken de sıkın demem. Bu parfümü şöyle yapabilirsiniz. Çok başarılı bir adamsınız. Ve dediğim gibi ruhunuz hala gençse, maddiyatınız yerindeyi geçtim, fazla fazlaysa, yani bir businessmansiniz. İki tane parfümünüz olur. Sabah bir ofis parfümü, iş parfümünüz olur. Örneğin Prada L'Homme Intense gibi. Çok bağırmayan, çağırmayan. Ancak sonbahar kış aylarında her gece saat 8'den sonra sabah sıktığınız parfümün etkisi geçtiğinde buna geçersiniz. Bu parfümü anca böyle tanımlayabildim. Yıllardır bunu düşünüyorum resmen. Ya tabii ki oturup bunun hakkında düşünmüyorum ama hep aklımın ucunda. Koleksiyonuma bakıyorum, bunu görüyorum ama bu nerede sıkılır? Bu spesifik bir yerde sıkılmaz. Bu bir imza yapılır. Eğer ki size tarif ettiğim karakterdeyseniz imza yapılır. Yani sabah profesyonel bir parfüm sıkarsınız. Örneğin 9'da sıktınız. Onun etkisi azaldı artık. Kış aylarında erken kararıyor hava. Hava karardı mesela 6'da kararttı. 6'da açarsınız dolabını. İşten mi çıkıyorsunuz veya eve mi geldin? Hemen o gün, o geceyi geçireceğim parfüm bu olur. Sonra sabah tekrar döngüyü sağlarsın. Yani bir parfüm spesifik bir yerde sıkılmıyorsa o parfümü her yerde sıkın. Ben size bunu öneriyorum. Ve bu öneriyi de başka hiçbir yerde duyamazsınız. Örneğin Initio Paragon'dan bahsediyorum. Initio Paragon mesela. Ne dedim? Spesifik bir yer yok dedim. O zaman imza yap dedim. Çünkü hiç kimsede olmayan özgün bir kokuyu imza yapmak sizi parlatır. Bu da aynı şekilde bir parfüm. Eğer ki çok inanılmaz performans takıntınız varsa bu parfüm size göre değil. Ama bu parfüm kendini size hissettiren bir parfüm. Dışarıdan öyle 3 fısla falan yayılmaz. Ama fazla fıs sıkarsanız yine de iş görüyor. Yine de iş görüyor. Kalıcılığı işte yani 6'da sıktığınızı varsayarsak en azından bir 6 saat götürür. Biraz fazla sıkın. İyi yayılsın. Az fıs sıkabileceğiniz bir parfüm değil. Evet biliyorum fiyatı pahalı ama bu güzellik o parayı ödenmeyi hak ediyor. Fazla sıkılmayı da hak ediyor diyorum. Şişe 75 mililitre, evet. 100 mililitrelik şişesi yok bildiğim kadarıyla. Büyük ihtimal estetik sebepten, çünkü çok güzel duruyor şu an şişenin boyuyla kapağının orantısı ki zaten tasarımına bahsetmiyorum bile. Muazzam. Şu kapağın ağırlığına bak, biceps çalışırsın bunda. Nefis bir parfüm. Tek sorun fiyat.
Eğer fiyat uygun olsa performansı da sorun değildi. Çünkü fosur fosur sıkardınız. Yani bu soruna dikkat edin ve beyaz gömleklerle sıkmayın. Çünkü gerçekten renk veren bir parfüm.